Ela kullan bacaklarını kızım.
B ringi iki numara Özna, Öznur Yılmaz yetmiş beş kilogram üçüncü kaldırış.
Hırslı. Yüksek. Bas. Aferin kızım. Çok güzel. Hadi kızım. Ela bacakları kullan. Süratli ol kızım. Hırslı. Yüksek. Bas. Aferin kızım. Aferin. Yüksek çek. Bacakları kullan kızım. Hırslı. Yüksek. Bas bas. Yüksek çek Ela. Bas. Aferin kızım. Geriye doğru iyi çık. Kitle dirsekleri. Çıksın kızım. Hırslı.
Canan Korçak hazırlansın.
Haydi kızım hırslı ol. Bas. Aferin kızım. İyi çık geriye doğru.
B ringi geçerli. Yardımcılar doksan sekiz kilogram yapınız.
Tut. Aferin.
üç numara Can
Hadi kızım. Ela biraz daha süratli ol kızım. Yüksek. Kullan bacakları. Bas. Aferin kızım. Geriye doğru iyi çıkıyorsun. Dirsekleri kitle hemen. Çök. Tut. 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 Aferin kızım.
Canan Korçak hazırlansın.